Merhaba, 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 merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenim Cengiz'le ve kuzenim Nilay'la bir daha video yapacağız. Ama çok şey.
Gel gel.
Bak bu el kiminle? Aha, size yalan attık.
<laughs>
Böyle.
Aha burada şeyim varmış. Yiyeyim biraz.
O hamburger doğru.
Hamburger. Burada gel şeyim var. Ne yaptım unuttum.
Hamburgerle lan.
Bu hamburger ne?
Bugün e, bundan yiyeceğiz. Şimdi görüyor musunuz? Yok. Ama size şaka yaptım. Burada da lan.
Yiyeceğim ben bunu.
Paketin içinde ve KitKat yiyeceğiz. Kuzenim.
Akı.
Alkolüm.
Arkadaşlar ben Tubal'la çevireceğiz. Kime geliyor? Ay arkadaşlar.
Ay ben bir tane çubuk için. Çak. Bakayım. Anladım. Kime geliyor o yemeği yok. Hepsinden tatıyor. Bundan, bundan ve bundan.
Tamam. Evet.
Yes.
Yani çevirelim. Ne Nilbe? Bak bundan çevirelim. Bundan yiyoruz, bundan yemeyiz. Bundan yiyoruz, bundan yiyoruz.
Tamam.
Hadi aç.
Tamam. E bunun da bile açıktı.
Ama video bitecek çabuk. Peşin ben çeviriyorum. Git. Bir, iki, üç.
Ne yazım ben. Katıl. Sen.
Ben.
Lazım her şeyden tatasan. Bundan, bundan ve bundan. Ama bütün yemeği yiyorum. Sadece bile sanki çok küçük ısırıyor. Dene, dene daha çok kalsın çünkü başka videolara da yapacağız. Bundan da içiyorum. Aa, bunu buraya koy. İçiyor ya. Benim de benim, ben de isterdim içeyim yok. Şimdi böyle yazılmıyor. Bununla yapmıyoruz. Cengiz.
Benim.
Bununla yapmıyoruz. Bana ne kolay vermiyorum. Bununla yapmıyoruz. Bu çok zor. Hmm. Biliyorum.
Ben.
Yedin zaten. Ama sad, sa, ka, sadece kaldı şey kolayı içesin.
Ve de bunu. Aa.